Hoş geldiniz YouTube. Ben Ege, namı diğer HyperV. Bugün aslında doğuya çıkmış ve batıya gelmesi kesin olmayan ve sonunda bizim bilgisayarda bile oynayabildiğimiz Persona 5 Strikers ile karşınızdayım. Bu oyun çıktığından beri bu anı bekliyordum. Hepinize iyi seyirler dilerim şimdiden. Chat selam var mı? Videoyu beğenin direkt, direkt hiç acımadı. Region atlaması çok iyi ya. İngilizce sesleri alacağım bu arada. Evet, bunları kabul ediyorum çünkü DLC ile aldım. Yani 4 gün önce oynamanın işi. 10K Persona Points obtained olur. Oyun ki pay to win değil arkadaşlar. Single player oynadığın oyunda kim pay to win umursar ki? Aa, güzel başladı.
Careful, Joker! We got one coming up!
Dikkatli olacak yani bu sen. Gölgeler evrim geçirmiş. Bu arada spoiler var yani, onu da söyleyeyim en baştan. Ana seriye karşı spoiler olabilir içerisinde. Güzel sahne. Güzel ara sahne. Aa, Counter Strike başladı.
Let's begin the operation. That was one hell of an entrance, Joker. There, just keep at it. Go ham until you've drawn. Everyone else, proceed as planned. Joker's got the diversion covered, so now's your time to shine. Gotcha.
Güzel.
Searchlights to us. Right. Let's secure the area in front of the gate first. Yes, yes! Slice him and dice him!
Evade var. Güzel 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 güzel.
Joker's got the enemy big time mad. Awesome job. Just a bit longer. He's doing it all by himself, too. Now that's our Joker. I bet Skull wouldn't pull it off that smoothly.
Comes with this deja vu.
<laughs> The enemy's starting to swarm Joker. Teach him a lesson.
Showtime. Mekanikler hoşuma gitti. Şeye göre biraz sığ kalıyor ama ana seriye göre. En başta çalan Counter Strike'tı. Bu Stronger. Stronger Than You. Yo, Stronger Than You yazarsanız öteki çıkar. Bayağı oldu. Sadece mesajlarımızı geri dönmeyi unuttuğun için o kadar hissettiriyor. Cidden mi? Yapacak çok şeyim vardı. Herkes nasıl diyelim? Ben iyi gibiyim. Bayağı geç oldu. Finallere çalışmanız gerekmiyor mu? Aa, ben iyiyim. Ryuji gibi değilim. <laughs> Yapma yapma, çoktan öldüm ben. Her neyse. Ne söylemeye gelmiştim? Neredeyse yaz tatili. Neden birlikte geçirmiyoruz? Kötü fikir değil. Yolculuğa çıkmak ister misiniz? Kulağa eğlenceli geliyor. Belki Kyoto. Tatil için iyi bir yer olur. Oğlum, hayır hayır. Kyoto yolculukları şey, liseliler için. Ne? Zaten biz de lise değil miyiz? Bunun planını yapalım, gidelim. Neresi olabilir? Neresi? Hideout'ta buluşalım. Hideout şey, LeBlanc.
And next on the agenda is the series of incidents involving unusual behavior in public. First, we have the Vice Minister of Finance. As you're all aware, he had some sort of episode during a diet session Q&A and abruptly confessed to document tampering.
Bazı şeyleri çevirmiyorsam kusura bakmayın, ben de anlamıyorum çünkü.
Soon after that, three Sapporo Central Councilmen confessed to bribery and publicly resigned. Next, the well-known author Mr. S. He held a press conference and announced he was retiring from writing, returning his book's awards, and deeming his body of work garbage. Then, a newscaster suddenly got down on one knee, confessed his love for his co-anchor on live TV, proposed to her, and got shot down. Lastly, the Director General of Criminal Affairs unexpectedly stripped off his clothing and ran around HQ until successfully detained.
Olaylar şöyle gerçekleşiyor. Anladığım kadarıyla televizyon şeyi, spikeri açıyor, bir anda kapatıyor. Böyle değişik değişik olaylar oluyor mesela. Ne? Direktör Suç Affairs neydi hatırlamıyorum bu arada. Herhangi bir yerin ya polisle alakalı bir noktanın müdürü bir anda kıyafetlerini çıkarıp etrafta koşturmaya başlıyor.
Something amusing to you, Inspector Hasegawa?
No.
Sizi rahatsız eden bir şey mi var? Hayır, bir saniye.
The vast majority of these cases have been interpreted as nothing more than bizarre outbursts. But time again, every incident involves a sudden change in personality.
Bunlar sadece garip şeyler yani. Fakat her seferinde kişilik bir anda değişiyor.
Furthermore, none of the individuals involved had any known psychological issues before their incidents. Therefore, we can surmise that these cases are the result of an external influence.
Aren't these just coincidences? Are you really implying someone out there's using mind control?
Bunlar sadece tesadüfler, hani coincidence, tesadüfler değil mi? Dışarıda birinin zihin kontrolü yaptığını mı düşünüyorsunuz?
The cases I listed are only a small sample of this behavior, which appears to be happening across the entire nation. Sounds like the Phantom Thieves.
Sadece burada küçük bir listesi var. Fakat bütün ülkede bunlar oluyor. Kulağa Phantom Thief'ler gibi geldi. Estağfurullah hocam, biz yapar mıyız?
I want silence!
Sessizlik.
Report.
Thank you, Commissioner Kaburagi.
Lütfen raporunuzu bitirin.
As you've realized, or at least as one of you realized, these cases are very reminiscent of last year's change of heart epidemic.
Önceki şeylere çok benziyor. Şeyler konusunda hani bir anda kalbi değiştirme olaylarında.
The top brass have concluded that this is indeed the work of the Phantom Thieves.
Bunların Phantom Thief'lerin işi olduğu onaylan ne?
What?
What evidence is there? No one's even established a pattern.
Kanıt nerede?
And we don't have any sort of motive.
Evet, kanıt nerede?
So far, doing it for kicks is the only thing that'd explain it.
You will investigate each of these incidents yourselves, as quickly as possible.
Hepiniz bunları araştıracaksınız mümkün olduğunca çabuk.
What I expect from each of you are two things.
Sizden iki şey bekliyorum.
To assemble enough evidence for a successful case.
Başarılı bir dava için yetecek kadar kanıt.
Two, to do so as quickly as humanly possible.
İnsanlığın yapabileceği kadar hızlı bir şekilde.
The higher-ups are hell-bent on closing This case. I do not know why.
Kadın bizim düşmanımız olabilir ama oluşturulan karakter çok hoşuma gitti.
Does not matter. All that matters is the person.
O kadar düz bir tip ki. Hani istediğin şeyi tam olarak alabilirsin. Bu arada kimse sakala şey yapmadı. <laughs>
Your suspect is the leader of the Phantom Thieves.
Aa, ama siz bilmeyecektiniz ya.
Show me a thorough investigation of his entire life.
Bütün hayatının araştırmasını gösterin bana.
So, the Phantom Thieves rise again.
Phantom Thief'ler bir kere daha yükseliyor. Evet. Evet. Aa, geçiş efektleri. Aa.
It's been a while since we rode this to Yongen-Jaya, huh?
Morgana'nın kedi versiyonu. Yongen-Jaya'ya gitmeyeli bayağı olmuştu. Bugünün tren haberleri. Duraklar.
We're almost there. We haven't seen everyone in so long.
Neredeyse vardık.
I know it's stupid, but I'm getting kind of nervous.
Onları uzun bir süredir görmedik. Biliyorum aptalca ama biraz hani çekiniyorum. Bu mükemmel olacak.
When the Phantom Thieves come together, it's never anything less.
Şey yapmaları pek olmuyor. Ya görüntü kalitesi Persona 5'e göre, Royal'e göre biraz daha kötü, onu fark etmişsinizdir zaten. Sağ taraftan çıkan tipi değiştirmeleri bilmiyorum. Alıştık ama bu da fena değil. Bayağı bir değişiklik yapmışlar HUD'da.
Whoa, we finally made it.
Zaten HUD'da 3 tane şey vardı, o da <laughs> ayrı mesele ama. Bakalım hatırlıyoruz mu?
Hey, hey!
Buranın küresi çok iyi adamım. Ah güzelim ara sahne. Amanın kimse yok ama içeriden ses geliyordu. Kesin Ryuji'ydi o. Kesin Ryuji'ydi.
1, 2, 3! Welcome home!
Surprise! We get you or what?
We missed ya.
Seni özledik.
It's been a while.
Bayağı oldu.
Did you get taller?
Biraz uzadın mı?
It looks like you've been doing fine.
İyi gibi görünüyorsun.
You too, Morgana.
Sen de Morgana.
Meow. It's gotten hot, huh?
Would you care for some iced coffee?
How have you been, Monica?
You working for boss now or something?
Hey, you guys hungry? Oh, Mona's practically purring.
Aa, Sojiro adam.
<laughs> Boy, were you surprised. You guys did all that for us? <laughs> Talk about a greeting.
Bunların hepsini bizim için mi yaptınız?
We hadn't seen you in so long, we knew we had to do something.
Sizi bayağıdır görmüyoruz yani. Bir şeyler yapmalıydık.
We figured the best way to get you was to have boss let us in early.
Well, you're looking sharp.
Bayağı jilet gibi gözüküyorsun. Uzun süre oldu görüşmeyeli ihtiyar.
I hear you. Even though it's only been a couple of months, feels like it's been a
Sadece birkaç ay oldu. Gerçekten de çok uzun süre gibi hissettiriyor.
Yeah, I'm sure you all have plenty of catching up to do. But I've got to open up soon. Go ahead and take it upstairs.
Yakında açıyorum.
After all, it's your room.
Yukarıya çıkın.
Have a good time.
Yani zaten orası senin olan. İyi zaman geçirin. I appreciate it. Bundan onur duyarım.
No problem.
Sorun yok.
You can just pay me back working the counter.
Deal. Now, thieves, to the hideout.
Tezgahın arkasında çalışarak bana geri ödeme yapabilirsin. Hırsızlar saklanma yerine.
Great. Just when I was enjoying the peace and quiet.
Mükemmel. Tam da sessizlik ve barış içerisinde zevk alacağım şey, hani zaman.
<laughs> Seriously, though, it's not a joke.
Ryuji never fails to disappoint. You really never change, do you?
Flunked 3 of my finals in one day, too. Totally freaking out. I had so many makeup lectures in a row, I almost wasn't able to come over today.
Arda arda çok fazla bütünlemem var. Bugün neredeyse gelemiyordum bile.
<laughs> Then I win. I only flunked one final.
O zaman ben kazandım. Ben sadece bir finalden kaldım.
You two are the same as always. Can't you at least take your classes a bit more seriously?
İkiniz hep aynıydınız. Hani her zamanki gibisiniz. Bu arada burayı almayacağım. İnsanların şeyleri değişiyor. Sağ üst, sol üst alayım.
Dım dım dım. Oradan tarih kayıyor ama olsun. En azından biraz daha dersleri ciddiye alamaz mısınız?
Watch out!
Ah, bizim Makoto her zamanki.
President's gonna unleash her fist of justice.
Bayan Başkan adalet yumruğunu salıyor.
You please forget about that already?
Lütfen onu unutur musunuz?
So is college life all it's cracked up to be? Yes, it's going well. I've been using the time to take care of the core curriculum. I've been busy too, but it's also a lot of fun. For example, I've learned how to selectively breed certain vegetables.
Haru ile Makoto 3. sınıftı. Bir önceki oyunda. Bir yıl atladığı için şu an. Onlar üniversiteye gidiyorlar. Makoto hayalini gerçekleştirdi. Hukuk okuyor. Haru da bitkilerle alakalı.
Oh! Yielded any results yet?
Boy, <laughs> that got his interest.
Çoktan sonuç almaya başladın mı?
Wait, aren't you in the management program, though?
Böyle ilgilenme gibi.
Yes, but students are allowed to take courses beyond their own programs if they feel so inclined. They even offer agricultural science courses. You can learn all sorts of neat things. Gah. That'd put me to sleep in a minute flat. And you, Futaba? How's school been for you?
Okul nasıl gidiyor Futaba?
<laughs> Too easy. At this point, the only hellish parts are the commute and PE.
Sadece sıkıntı çıkaran kısımlar iletişim ve beden eğitimi. Hiç şaşırtıcı değil. Onun için böyle şey yapacağım.
Uh-huh, uh-huh. Praise me more. Keep it coming.
Çok zorluyor galiba.
Well, how about you then? You're the one we're most curious about. You doing okay back home?
Evde iyisin değil mi?
What a coinky dink! Me too.
Well, I've been getting by too.
Sizi özledim diyelim.
Without you around, it's sort of like stuff is just kind of bleh.
Of course, he's our leader. It's only natural. That's right.
<laughs> Thanks me, oh, I'm blushing. Teşekkür ederim düz bir şekilde.
Once a Phantom Thief, always a Phantom Thief.
Şeyi bozmaya gerek yok. Bir kere Phantom Thief'sen her zaman Phantom Thief'sin.
Well, I'd say we start coming up with summer vacation plans. Anyone have any ideas? Oh, right! We should figure that stuff out.
Yaz tatili için bir şeyler planlıyorum.
You're fine to stay here through all of Vacation, right?
Güzel.
How about a trip, guys? Come on, we've got a whole month to rage.
Bir ayımız var.
Aren't you forgetting about your homework?
Çok güzel. Ödevlerini unutmuyor musun?
What?
Evet, ikisi birden gitti.
Not only do you have homework, but you're third years now.
Hem de Ryuji.
You need to start thinking not just about graduation, but post-graduation.
Sadece ödevler değil, sizler 3. sınıfsınız şu an. Yani mezun olmak hakkında ve mezun olduktan sonrası hakkında düşünmeye başlamalısınız.
Yeah, no, stop! Don't bring that up. Not now, please.
Şimdi olmaz, şimdi olmaz lütfen.
Ryuji never changes.
Ryuji hiç değişmiyor.
Back to the topic at hand. If I may suggest Kyoto, I'll find an abundance of inspiration if we tour each temple.
Oylamaya Kyoto'yu koydu gene.
We witness it a whole month. I can.
Yeah, if it's a month-long art tour, I'm totally gonna pass.
Bir aylık sanat turu olursa ben muhtemelen geçerim. Hayır, pes.
A trip does sound nice, but what if we all went camping first?
Neden en başta kamp kurmuyoruz?
We could all go hiking and stuff during the day and even throw together a barbecue?
Aren't those always big gatherings for people who socialize IRL?
In real life demiyor. Weeb olduğu için. Weeb değil, ağır weeb olduğu için. Barbekü o büyük bir ortamda insanların gerçek hayatta sosyalleşmek için kullandığı şey mi?
Sounds fun. You can leave the firewood chopping to me.
Kicking summer off right with a barbecue buffet. Sounds badass.
Sebzeleri unutmayın <laughs> diyor.
Good point.
Güzel.
A proper meal needs a bit of... Does sound rather fitting for the summer. I like the idea, but we'll need an awful lot of vegetables to balance it out.
Huh. A barbecue is one of the few things in this world that can pull me away from art. Our history's treasure waits a bit longer.
Barbekü beni sanattan çekebilecek dünyadaki birkaç şeyden biri sadece.
Food overload. You sure your priorities are solid there, Inari? All right, our first reunion party has been unanimously decided. We're going camping.
And with that settled,
Güzel. Kampa gidiyoruz.
Emma, list recommended camping gear.
I have compiled a list of items recommended for camping. There is a sporting and travel goods store near 705 in Shibuya. Customer reviews rate this as the best.
Ooh, what's that? The virtual assistant, Emma. You haven't heard of it yet?
Oh, I think I have.
Şey gibi, Siri gibi bir şey.
It knows, like, basically everything and does all sorts of stuff for you, right?
Oh, yeah! It's got this, eye.
Yayında bir şey yok değil mi? Güzel.
That thinks for it.
I think you mean AI, not NI.
Right. It stands for Artificial Intelligence. It can search all kinds of databases.
Şurada Ryuji'nin dediğini kaçırmak istemiyorum. Bu göz şeyle falan ilgili değil mi bu? Sen hani eye İngilizce şey ya. Bence yapay zekayı artificial intelligence kastettin. Gözü değil. Yazıyormuş zaten altta artificial intelligence.
The makers go on about how you can ask it anything and you'll get the best possible answer.
Nasıl sorduğuna bağlı olarak en düzgün cevabı alabiliyorsun.
I remember seeing a demo of one on TV the other day.
Güzel.
They were showing off its functions and talking about how it's the next big thing.
Yep, that's it all right.
Geçen gün televizyonda demosunu gördüm.
Pretty solid tech, considering it's roughly 1,000 times smarter than Ryuji.
Ve kesinlikle Ryuji'den 1000 kat daha zeki.
Shut up! That sounds kind of cool. Maybe you can tell us where all the best ramen shops are.
Kulağa havalı geliyor. En iyi ramen dükkanlarını şey yapsak.
Yeah, you should all download it. I'm telling you, it's the bee's knees.
I suppose it'd at least be handy if we ran into any trouble while camping.
That's a good idea. Why don't you get it too?
Sanırsam kullanışlı olacak herhangi bir şekilde kampta bize sıkıntı çıkarmasın. Sıkıntı çıkarsa. İyi bir fikir. Neden indirmiyoruz? Tamam, indirelim.
Hello, this is Emma. I'm pleased to meet you. Please provide me your name.
Aa, isim buradan girdi ya. Evet, klavye olduğu için şey çıkmıyor. Yeah, hyper register that name. Okay. Japonca'ya çevirebilirsin. Herhangi bir sıkıntı yok. Bunların hepsini oyuna girmeden önce şey yaptım. Zorluk oyunu hikaye şey etki etmiyor. Zorluk zaten normaldeymiş. Tamam.
Thank you. Again, I am Emma, your helpful virtual assistant.
Looks like you've got it figured out. I sent you all friend requests. Please don't blow them off.
Size arkadaşlık isteklerini yollayacağım.
Displaying recommended camping items. So Emma came up with all that?
Impressive, no? And it's not just random junk for sale. It takes into account the season, the weather, your personal profile, and even your location for all its recommendations.
For real?
Her şeyden bilgi alıyormuş. İyi.
AI, not N-I.
Lan enayi.
Well, should we split up and buy everything Emma's listed for us?
Ryuji hala durumu açıklayamayacağız. Eva'nın bize dizdiği şeyleri satın alsak mı?
Tomorrow? It's so hot out. We just went through all the effort to meet up at the hideout, yeah? So let's make the most of it.
Indeed, I have an absolute plethora of discussion topics, particularly matters such as modern art.
Yeah. Anything but that.
Dım dım. Dım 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 dım. Kamera hala çok yukarıda değil mi?
Thank you for treating us all to curry, boss.
Daha da kötü oldu bu arada. Tamam şimdi o. Yo, o kamera aşağı inmiyor sebebi. Aa. Tamam şimdi sebebi belli oldu. <clears throat> Bize hani körü verdiğin için sağ olasın patron.
Don't worry about it. Just think of it as sort of a welcome back gift.
Bunun hakkında endişelenmeyin. Bu sadece hoş geldiniz hediyesiydi.
Plus, with this guy hanging around again, it'll be nice feeling like old times.
Ege etrafta dolaştıkça bu eski zamanlar gibi hissettiriyor.
Same here. <laughs> Thanks again. We'll be back soon.
Well, see you tomorrow.
Yarın görüşürüz.
You know, it was nice talking after so long.
Onca zamandan sonra iyi geldi bu konuşma.
Okay, let's get to shopping first thing tomorrow.
Yeah, we gotta get everything Emma listed up for us, right? Then we should meet up by the Buchiko statue in Shibuya.
Shibuya'daki Buchiko heykelinin orada. Buchiko şeydi değil mi? Köpeğin sahibi ölüyor. Köpek yıllarca oraya gidip gidip bekliyor böyle istasyonun orada. Ondan sonra köpek de ölüyor. Köpeğin heykelini dikiyorlar oraya. Onun filmi bile çekildi hatta.
See you there. Don't go forget, okay?
And don't go forgetting about helping out behind the counter either, okay?
Tezgahın arkasında yardım etmeyi de unutma. Biraz paslanmışım fakat yardım ettikten sonra odama döndüm. Save zaten
Now then.
save'in tuşunu değiştirmişler. Oo. Save yaprağı sayısını da azaltmışlar.
Hey, hey! Hmm?
Lan neyse <laughs> neyse. Odada birkaç eksik var da söylemeyeyim. Çok ağır spoiler aldım.
Oh boy, does this bed bring back memories.
Bu yatak hatıraları geliyor.
Nice to see everyone doing so well.
Herkesin iyi olduğunu görmek.
Chief seemed to be the same as ever, too. This place is just as great as I remembered.
Burası hatırladığım kadar iyi.
So, we're camping in a couple days, huh? Talk about a way to kick off your summer vacation.
Hadi çok fazla yer ziyaret edelim.
Yeah, <laughs> that sounds great.
Kulağa harika geliyor.
Well, we should get some sleep.
Uyumalıyız.
Good night.
İyi geceler. Oh. İlk bölümü burada kapatayım. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Daha fazla Persona 5 veya bu tarz videoları görmek isterseniz kanala abone olup bir tane de beğeni atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim.